Hocam hoş geldin. Yeni bir modülümüz var. Modülümüzün ismi ekders modülü. mebbis sistemi üzerinden bu menüye ulaşmış olacağız. Şimdi ayrıntılarına bakalım. Mebbis'e gir hocam. Sol taraftaki menülerden ekders modülünü bul. Bu videoyu 2025 yılının Şubat ayında çekiyorum. Şu an için bu sistem deneme amaçlı, yani pilot bölgelerde uygulanıyor. Eksiğine gediğine bakılıyor. Daha sonra tüm Türkiye'yi kapsayacak şekilde bu modül açılacak. Şimdi biz idareciler olarak neler yapacağız? Bunları görelim. Birçok veri bakanlığımız tarafından otomatik olarak sistem veya sistemlerden çekilecek. Ama bundan önce bizim şunları yapmamız gerekiyor. Yönetici ve öğretmenlerin izin başlangıç tarihinin yer aldığı hafta içinde yıllık, mazeret ve sağlık izinlerine dair veri girişlerinin e-personel modülüne işlenmesi, eğitim kurumu yöneticilerinin e-okul modülündeki ders programı, ders öğretmenleri ve seçmeli ders haftalık dağılımı kontrol edecek, eksikse de girecek hocam. Yatılı pansiyonlu okullarda pansiyondan sorumlu müdür yardımcısı bilgilerini e-pansiyon modülüne gireceğiz hocam. Pansiyon nöbet listesi belirtici bilgilerini güncelleyeceğiz hocam. Özel eğitim anaokulu ve diğer kurumlar bünyesindeki ana sınıflarında şube öğretmeni olarak görevlendirilen iki öğretmenin de bilgilerini e-okul modülüne gir hocam. Halk Eğitim Merkezi Müdürlüklerinin kurs açma, kapatma ve kurs planı değişikliği işlemlerini e-yaygın sistemi üzerinden yapmaları ve güncellemeleri gerekecek. Destekleme ve yetiştirme kurslarına dair kurs açma, kapatma, grup birleştirme ve ders planlama işlemlerinin e-kurs modülüne işlenip güncellenmesi gerekiyor hocam. Bilim ve Sanat Merkezi idarecilerinin haftalık ders programı girişini e-bilsem modülü üzerinden girmesi ve güncellemesi gerekiyor hocam. Şimdi notlarımdan bahsedeyim. Parayla ilgili her şeyi güncelle hocam. Girmediysen de bir. Ders programı değiştikçe sistemde güncellenmeli. Öğretmenler gidip geldikçe yine sistem güncellenmeli. Örneğin belleticilikten girdi çıktı, yine güncellemek durumundayız. Başka bir şey kalmadı. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı bulduysanız da arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.